Merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı bir tarifle karşınızdayım. Bugün yine bayat ekmeklerimi değerlendireceğim. Bunun için şöyle bir şişe maden suyu, bir yumurta sarısı, sarısı değil tüm yumurta, yarım bardak sıvı yağ, bir su bardağı süt ve biraz sirke koyuyorum. Bunu güzelce bir karıştırıyorum. Şöyle biraz tuz da atalım ve bunu güzelce bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, bayat ekmeklerimizi de bunun içine alalım. Ekmekler bunun içerisinde güzelce bir yumuşasın. Bu ilk işlem, ondan sonra farklı işlemler yapacağım arkadaşlar. Şimdi tabağın, kasenin ağzını kapatıp yumuşamaya bırakıyorum. Evet, bir saate yakın ıslandı. Çünkü işlerim vardı. En azından onları yapıncaya dek. Bu da burada ıslandı. Şimdi bunu yoğurma kabına alıyorum. Evet, şimdi bunu burada blenderdan geçireceğim. Evet, blenderdan geçirmiş olduğum ekmeklerimi üzerine şöyle bir su bardağı mısır unu, bir yemek kaşığı keten tohumu, bir yemek kaşığı e, susamla çörek otu alıyorum ve bunu şimdi yoğurmak üzere makineye alıyorum. Evet arkadaşlar, bir kabartma tozu ekledim ve e, hamur biraz yumuşak düştü. O yüzden de şöyle bir bardakta çavdar unu ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Evet, şöyle e, biraz mısır nişastası ekiyorum. Nişasta demişim, pardon, unu ve hamurumu onun üzerine çıkarıyorum. Biraz yumuşak bir hamur. Doğal olarak biraz burada dinlenecek. Evet, şöyle mısır unuyla Toparlıyorum. Ve üzerini örtüp biraz burada dinlenmeye bırakıyorum. Evet, dinlenen hamurumu alıyorum. Şöyle altına bir naylon açıyorum. Tabii üzerine de bunlar gıda naylonlarıdır arkadaşlar. Onu her zaman belirtiyorum. Ve şimdi bunu böyle açıyorum. Evet, e, açıp tepsiye koyduğum hamurumu şimdi dilimliyorum. Fırın yüz seksen derecede ısınıyor. Arkadaşlar yani gerçekten çok güzel oldu. Ben yemeye başladım ve doyamıyorum. O kadar lezzetli oldu ki bayat ekmeği bu şekilde değerlendirmek muhteşem oldu. Evet arkadaşlar, bayat ekmekle yaptığım kurabiyeler o kadar lezzetli ki bunu size kelimelerle anlatamam. Hem sağlıklı, keten tohumu ve diğer karışımlarla inanılmaz sağlıklı, güzel bir kurabiyem oldu. Hadi e, yaz için muhteşem kurabiye arkadaşlar.